Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir haberle yanınızdayım. Ee, bugün sizlerle beraber bir konuğumuz var. Gördüğünüz gibi ee, dur bir sabit dur. Beckham Power yani Burak. Arkadaşlar artık videolarımızda Burak arkadaşımız da yer alacak. Sonraki zamanlarda Yağız diye bir arkadaşımız da var. O da olacak. Bazı kişiler V birde kaşınıyor. Ee, arkadaşlar ben gördüğünüz gibi yedi yüz level oldum. Artık V ikideyim. Yani buralar basit. Arkadaşlar Burak arkadaşımız iyi biri. Ben bir haftadır iki haftadır konuşuyoruz. Oyun oynuyoruz. Ee, artık videolarda Burak arkadaşımız da olacak. Burak kendini tanıtabilirsin. Konuş.
Selamünaleyküm. Abi ben şimdi sekiz yüz seksen yedi seviyeyim. Mustafa'dan biraz önce başladım oyuna ve T-Rex yedim. Bayağı iyi güçlü meyve. Bu birinci seviyede başlıyor mesela. Bunu öldürebilirsiniz.
Evet.
Enayileri.
Bunlara tek atıyoruz arkadaşlar biz. Biraz buradaki adamı kışkırttık.
Ama tabii ki birinci açık değil.
Arkadaşlar bir de sizinle beraber bu bölümde V birde kutu açacağım.
Şimdi
İnşallah güzel bir meyve çıkar.
hadi meyveye gidelim işte. Ormana gidelim.
Gel lan bir v bir. bir v bir diyor. Gel lan.
Ben yapamaz ki bir şey ya.
Ya gelsin ya.
Yeni başladım. Şimdi gel ormana gidelim.
Oğlum o adamda leopar var kanka.
Bir adam.
Bu adamda.
Ha, ben indiririm. Ben de T-Rex var.
T-Rex iyi mi? Leopar.
İyi bayağı iyi oğlum. Leopard'dan daha iyi yani.
Arkadaşlar şimdi T-Rex arkadaşımız. Ha, bir de arkadaşlar benim ışığım V iki yaptık ve C ikide. Ee, artık uçarken böyle havaya falan kalkabiliyorum. Heh, gördüğünüz gibi hareketli olabiliyorum artık.
Arkadaşlar benim reisim bu arada şarkı olduğu için denizde yüzerek gelebiliyorum burada.
Evet bakın Burak. Bu da Burak. Eyvah denize düştüm. Arkadaşlar e, canım ve enerjim bayağı yüksek. Gördüğünüz gibi. Bu arada Burak e, bayağı hızlı olmuş yüzmede. Ben de kasılacağım. Arkadaşlar bir de buradaki bir boss'u keselim ya. Özledim. Oha tek attı. Biri bana vurdu ya.
Ben vurdum yanlışlıkla.
Kardeşlik kardeşlik isteği atalım Fatih.
Neyse gel.
Ama ha.
Şimdi Mustafa gel bakayım meyve çevirsen bir tane. Bana boz çıktı.
İnşallah güzel bir meyve çıkar. Bir de T-Rex çıkıyormuş. Neyi güzel olur.
Oo, direkt ye kanka.
Hadi hadi. Ya meyve doğru ne ya? Bu ne ya?
Tamam.
Aga be.
Bu ne oğlum?
Ben de şimdi inşallah kitle çıkar diye dua ediyorum.
Store'a koy neyse. Kısmetimizde bu varmış arkadaşlar. Burak senle beraber bir...
Arkadaşlar B ikiye nasıl geçildiğini göstereyim size şu enayileri.
E...
Neredesin? Anlatıyor.
Sen neredesin? Aa, ben de adam döveyim lan. Dur P V P'mi açayım.
Tamam. Evet şimdi arkadaşlar size nasıl B ikiye geçildiğini göstereyim.
Bir dakika biraz adam dövelim ya. Bounty kasarım.
Görevlere de
Arkadaşlar V ikiye geçmez.
geçelim.
Geçmek e, tek başına zor. Beni Burak can kardeşim geçirdi.
Biraz paralar kesiyorsun. Şimdi orta kasabaya gelin arkadaşlar. Orta kasabada buluşacağız.
Gördünüz mü arkadaşlar T-Rex'i?
Orta kasabaya gelip şuradaki sağ veya sol tarafa evdenin önünde bakın.
Burası arkadaşlar.
Yani ben sağ, sağ tarafta bu adamla konuşuyorum. Biz şimdi B ikiye gidebiliriz.
Buraya tıklıyorsunuz. Konuş dediniz. Evet dediniz.
Ben şimdi gidemiyorum ben.
Ha, ben şimdi gittim.
Bekle.
Bir de size arkadaşlar V ikiyi de gösterelim hemencik.
Tamam oldu.
Bu video on dakika falan olacak.
Biraz seviye kasacağım Mustafa'ya. Mustafa kanka bana join olsana. Ben sana, ya da ben sana join olayım.
Benim görev kasma yerim şuraymış. Gidelim.
Arkadaşlar yakında ben de sadece bu seriyi değil başka oyundaki serileri de atacağız.
Evet arkadaşlar. Burak'la Roblox diye yeni bir şey oluşturacağım. Oynatıcı.
Bu arada teşekkür.
Oradan.
Bu arada Yağız'la da tanıştıktan sonra dört ekip istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Ya abi bunlar yedi yüz bounty'mi götürüyor ya. Beni öldürüyorlar.
Hangi öyle?
Bana benim yedi yüz level'lıklar. Şu beni öldürdü.
Ben gel onları indireyim. Dur dur ben onları indireyim, bekleyeceğim ben zaten.
Aynen.
Onlar gerçi tekleri yanlışlıkla.
Arkadaşlar V ikide kasılmak aşırı zor. Böyle yani iyi bir takımınız yoksa arkadaşlar aşırı zor yani, imkansız.
Ama eğer bir aklınız varsa
Ama biz dört kişiyiz.
bekle bana vurma kardeşlik diye.
Eyvallah, böyle güzel bir takımımız da var. Sırtımız yere değmiyor yani. Gelmiyor. Sana bir davet o.
Ben seni öldürüp bounty mi kazandım?
Evet. Yanlışlıkla öldürdüm de. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmek istiyorsanız bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir de bana ilahi ok açıldı V ikide. Ee, bakın bunu üç saniye böyle çektikten sonra bir, iki, üç oldu ya. üç tane ok atıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. İşte bir de uçma özelliği açıldı. Bir de denizde yüzme özelliği açacağız. Ona da bir altı yüz F kazandıktan sonra onu da arkadaşlar yarın açarız. Ama maalesef o, o girdiğimiz savaşın videosunu çekemiyoruz. Onun videosu biraz sıkıntılı, zor. O yüzden. Aslında Burak yarın, yarın
Ama eğer istiyorsanız yüz abonede çekebiliriz.
Burak aslında yarın şey yapabiliriz.
yüz abonede
Dur ben bir görev alayım.
ne?
Hani yarın şey gideceğiz ya, roketle gidilen yere.
He, rokette gidilen yer neresi?
Ya bizim e, şey kastığımız yer var ya, dört kişilik.
Hı. He.
Oranın ismi neydi?
Flight. Raid.
Heh.
Flight Raid.
Raid işte. E, Raid'e gidiyoruz arkadaşlar. Oradan bir para kazanıyoruz. O parayla beraber e, açılıyor.
Flight. Flight.
Aynen. E, işte o para da bu para arkadaşlar.
Arkadaşlar, eğer o Light Raid'in video halinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. E, arkadaşlar bir de e, bize arkadaşlık isteği atarsanız kabul ederiz. Beraber oynamak isterseniz yorumlara yazıp bizimle iletişim kurabilirsiniz. Yani arkadaşlar yorum yapın, abone olun, like atın. Bizim için çok iyi olur.
Arkadaşlar ben de şey Mustafa'yı bir gün bin level olacağız ve akınlara katılacağız.
Evet.
Onun videosunu da çekeriz bir ara.
Arkadaşlar biz bir bin level olalım Burak'la. Alemlere akacağız.
Arkadaşlar bu video biraz sakin ama sonraki video bayağı bir şiddetli olacak.
Evet, çünkü arkadaşlar gideceğimiz yerdeki canavarlar bayağı güçlü. Ee, yani bir orada arkadaşlar bir tane bir gemi veriyorlar.
Boss kesebiliriz yani.
Biz o geminin içinde pusu kuruyoruz. Furkan'la Yağız dalarken adamlara biz de arkadan işte saldırıyoruz.
Diğer bölümde boss kesebiliriz ve yüz aboneye özel bir video çekeceğiz. Ekiple birlikte.
Evet.
Five minutes later.
Heh. Evet arkadaşlar, şimdi e, bizim buluşma alanımız kafe.
Şimdi
Burada arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Buraya geliyorsunuz. Set home point. Oradan teleport oluyorsunuz. Aa bir dakika, bu adam.
şuradan meyve açabiliyoruz.
Bir şey koy abi. Oha, adamda her şey var. Göl
Ama adam sana venom istiyor. Sende venom yok ki. Kalk kanka kalk. Gel.
Gast verdim bir de.
Vermez vermez kalk.
Kanka gölge nasıl? Gölge.
Oha bayağı iyi. Mistik lan. Buraları kestin değil mi?
Yo, devam ediyoruz.
Tamam. Gel.
Bir sen gelsene.
Arkadaşlar şuradan alalım.
Bir sen gelsene bana e,
Kalk.
bana güzel bir meyve ver kanka.
Al sen al beni. Sana da vereceğim ben okey.
Dur, magma olmaz. Magma çok güçlü. Bana lazım magma.
Tamam, benimki daha güçlü bu arada.
Ama kanka magma lazım bana.
Lazım mı? Tamam.
Magma yiyeceğim çünkü düşünüyorum.
Neyse.
Oğlum sen
Arkadaşlar burada bir yapıyoruz işte buradaki koltuklara oturup.
ya da gel bir gel bir bir gel bir daha gel bir. Hemen çıkma. Bir birkaç meyveyi daha deneyeyim. Tamam ya, magma karşılığında aşk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle e, ticaret yapabiliyoruz. Aşk nasıl bir meyve?
Güzel vurabiliyorlar ama bayağı güçlü bir uçabiliyorsunuz her gücünde. Arkadaşlar buradan trade yapıyoruz gördüğünüz gibi. Buradan bounty arttıkça P V P hasarı falan artıyor.
Aynen.
Buradan meyve açabiliyoruz şuradan dışarı çıktığımızda. Ve en önemlisi herkesin merak ettiği ve sorduğu şuradaki title takma yeri.
Ee, bu kapıdan.
Chat'te yazdığınızda mesela benimki nokta koyayım chat'e. Bakın görüyor musunuz? Overheal yazıyor.
Evet.
Buradaki sandığı alıp içeri girdiğinizde
Oradaki yerde arkadaşlar buraya basıyorsunuz.
buradan buradan basıp kapalılardan birisini bulup oradan basıyorsunuz ve baştan etkinleştiriliyor.
Tabii ki diyorsunuz. Mesela arkadaşlar ilk ışık diyor. Ben bunu etkinleştir dedim. Etkinleştirilmedi. Herhalde etkinleştirildi. Bir yazayım. Nokta koydum. The first light dedi. Evet, etkinleştirildi. Ee, overhaul diyeyim.
Arkadaşlar burada satranç oynayabiliyoruz. Şurada, şuraya.
Gördüğünüz gibi overhaul yazıyor. Overheaven yazayım. Nokta. Overheaven yazıyor. Benim en aşağıda ne var arkadaşlar?
Bunların hepsini
Benim en aşağıda
Bunların hepsini kazanarak alıyorsunuz.
risk alıcısı var arkadaşlar. Onu açayım. Gördüğünüz gibi risk takar gibi gördüğünüz.
Bunları ödüllerle alıyorsunuz.
Evet. Gel burada satranç oynayalım. Satranç taşlarını ko- doğru koymuşlar.
Mesela deniz canavarı diye bir şey var.
Bir karşıma gelsene karşıma.
Ben onu yapıyorum. Orası zor kanka ya.
Satranç.
Normal satranç.
Bir gel ya oynayalım.
Tamam geliyorum.
Cidden oynanılıyor mu?
Evet.
O evet. Oyna bakalım. Kimi yenecek?
A few moments later.
Çıkalım.
Böyle oynayabiliyorsunuz. Bu arada bu oyunu kazanırsanız size oradaki skill'lerden birini veriyor.
Hadi. La kazansaydık.
Yani bende var da yazılı yapmıştık. Şimdi arkadaşlar çok iyi meyve çıkardıysanız bize trade yapabilirsiniz arkadaşlık atıp. Mustafa'nın ismini söyleyeyim. Mustafa Doğan Q onun ismi. Benim ismim Burak Fatih yirmi üç.
Zaten arkadaşlar bizimkini bilir. Mustafa Doğan Kuru. Ee, burada Burak Fatih yirmi üç.
Aynen. Arkadaşlar ara sıra buradan faktörü doğuyor. Buradaki en çok hasar verebilirsiniz. Meyve gelebiliyor rastgele. Ve bayağı para veriyor. Gerçekten iyi. Buraya gelmeyi unutmayın. Üstte faktörü otuz saniye içinde yok edilecektir falan diyor. Insect almayı zaten biliyorsunuzdur.
Bilmeyenler var ama.
Bilmeyenlere özel video çekeceğiz.
Aynen. O video yarın gelebilir arkadaşlar.
Skywars'ta olanlara.
Ben şimdi bu videoyu e, bir yarım saatte editlerim.
Kaç dakika oldu?
E, on altı.
on altı. Ben kapanış yap bakalım artık. Şeye gel. Aynı yere.
Kanka bin elli level olanlar var burada. Ben bunlara çok güzel hasar veriyorum bu arada.
Şimdi kafede gel kafaya kanka. Kafaya gel. Kafede şimdi bitiriş yapalım.
Kanka ben bin elli level'lık bossları dövüyorum.
Aha. Neyse.
Yeminle.
Kanka kafaya gel.
Heh.
Kafede bitiriş yapalım.
Ne? bin elli bounty'm mi gitti?
Yarın ölmüşsündür tabii.
Abo.
Neyse. Kanka artık kafeye gel. Şu bitiriş yapalım sonra artık kapatırız büyük ihtimalle.
Geldim kanka. Aynen.
Gel. Öndeyim öndeyim. Önde yapalım.
Ha, önde.
Arkadaşlar bu serinin devamı yarın büyük ihtimal gelir. Sınav haftası olacak falan. Neyse arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Bu serinin devamı gelmek istiyorsanız abone olup like atın. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, burada duyduğunuz gibi abone olun, like atın ve zilleri açın. Din dom dom. Hadi bay bay, kendinize iyi bakın. Saat zaten olmuş yirmi iki otuz sekiz. Herkese iyi geceler.